Şimdi mesela ilk şeyden başlayalım. Mesela bir G kodu çağırmayı mı? Hani hazır ya da öncesinde şurayı anlatalım mı komple?
Evet. Mach üçte bir önceki videoda tezgah ayarlarını yapmıştık.
Evet, motor ivmeleri.
Şimdi artık kullanımıyla alakalı bilgiler verelim. Burada e, bir ekranımız var. Bir sürü sekmeden oluşuyor. İlk, ilk sekmemizi anlatacağız. Burası bizim sekmemiz. Program Run diye geçen. İkincisi M D I sekmesi. Burada elle komut verebiliyorsunuz tezgaha. G kodu çalıştırmadan elle G kodu yazarak. E, bu tarz sekmeler var. E, ayarlar sekmesi falan gibisinden sekmelerimiz var. Biz burayı, asıl sayfamız burası. İlk önce e, C N C çalıştırabilmemiz için elimizde bir G kodu olması lazım. G kodunu da file'den çağırıyoruz. Load G code diye çağırıyoruz veya şuradan da çağırabiliyoruz. Load G code diye. Karşımıza bir diyalog penceresi açılıyor. Buradan G kodun yerini. Şimdi G kodları e, T X T dosyası şeklinde olabiliyor. üç tür e, G kodu e, formatı var. Bunlardan birisi N C, N C C, T X T, bir de tab dört oldu. dört tane. Bu dördünden bir tanesi ile olabilir uzantısı.
Yani tutup da
Genellikle C A M programları tab olarak çıkartıyor.
evet, tab veya T X.
E, T X T
Yani tutup da buraya Word, Excel belgesi falan seçmeyelim yani.
evet. E, seçmeye gerek yok. Burada mesela biz bizimkiler T X T uzantılı şu anda. Onu bulması için T X T'yi seçiyorum. Masa üstünde bakıyorum.
Yukarıda.
Ee, burada benim dosyam buydu. Bunu çağıracağım. Okeyliyorum. Direkt G kodum e, ekrana yansıdığı gibi yaptığı bütün hareketlere bakın, G kodumu ilerlettikçe burada da e, G kodunun takım yolları otomatik çıkıyor. Bu sağda böyle satır ilerlettikçe sağ tarafta da G kodumun nereye ait olduğunu gösteriyor, ışıklar yanarak takım hareketlerini görüyoruz.
Yani takım hareketini görüyoruz. Aynı zamanda aynı zamanda üç boyutlu değil mi hocam bu?
Evet, ekran görüntüsü üç boyutlu oynayabiliyorsunuz şu şekilde.
Mouse'un sol tuşuna basarak.
Evet, mouse'un e, sol tuşuna basarak orta tuşu e, büyütme küçültmeye yarıyor tekerlek. Sol tuşu da takım yolunu taşıyabiliyorsunuz istediğiniz ekranda, istediğiniz yere taşıyabiliyorsunuz. Şimdi G kodumuz bu. E, G kodumuz geldikten sonra reset tuşu her zaman e, tezgahla ilgili bir ayar yaptığınızda reset tuşu devreye giriyor.
Hocam bu G kodu çağırma videosu olsun. Bir sonraki videoda başka bir isim verelim.